<laughs> Hmm, ne kadar tatlı. Onları bahçede bakayım, bir sürü meşe palamutu.
Geliyor.
Gülüyor mu?
Geliyor.
Aç Esin camını.
Bas bas geliyor.
Şöyle.
Bas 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 geliyor.
Hı. Atlas Bosfos geliyor mu?
Ay.
Şu da emniyet kemerimizi takalım mı?
Baba.
Ah. Ay çocuk da.
Baba.
Baba.
Ha?
Baba.
Baba. Baba. Sevdin mi vazosu? Nasıl içi mutluluk veriyor değil mi?
Bu ne?
He?
E, e, bu, bu kız.
Aynasını biraz yukarı alabilir miyiz Esin?
Ne?
Yukarı, yukarı doğru. Heh.
İyi mi?
İyi. Azıcık aşağı.
Çok merak ediyorum ya.
İyi mi?
Birazcık bana doğru.
Baba.
Heh, tamam, çok oldu.
Üç gündür, üç gündür uyuyamıyorum.
Ben de çok mu oldu?
Niye?
Acaba baba daha yaraşmıyor.
Geri açmadık mı? Arkayı falan açalım ondan sonra.
Baba.
Evet, bahçemize fayans yaptırdık. Onları görmeye gidiyoruz şimdi. Bosfor'da geldik bugün buraya. Hemen şunları, hmm, üzümlerimi. Buradaki Angelika kurumuş. Özgür onu kesmiş. Hmm, ne kadar güzel olmuş. Aa, evet. Ay, yerler çok güzel olmuş. Evet.
Araba iki kişilik
Yemekle başlayacağım. Şimdi bu evin arka tarafında. Önce bahçeden bir semizotu topladım. Evet, bayağı bir güzel. Evet, burası da inşaat olduğu için gerekli gereksiz her eşya dışarıda. İşim çok zor.
Evet. Bunların hepsini şimdi giy, kıyafet, çamaşırlar, bunlar neden öyle dağıldı bilemiyorum. Bir kutu bulup yerleştirmek istiyorum. Arka tarafta epey bir karışıklık var tabii ki. Heh, şöyle. Aa, domateslerim çıkmış. Özgür bu sene benim işte bacağım kırıldığı için tek başına yapmış ama yine domateslerim var. Çok güzel görünüyor bahçe. Biberim var. Ha, üzümler kurumuş. Meyve ağaçları evet bu sene biliyorsunuz don vurduğu için hiçbir şey çıkmadı. Şimdi ben bacağımda kırık hala e, tam iyileşmedi. Elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Ne yapayım? Yapacağım artık. Şu, şu karışıklığı bir toplayayım. Efendim Atlas. Şimdi bunları atacağım. Atlas, Deniz Atlas'ı alabilir misin? Deniz şuradaki kumaşları. Denizciğim Atlas'ı bir alabilir misin? Şöyle silkeleyip silkeleyip. Şimdi bunların hepsini kıyafetler var. Birden de korkuyorum şu an. Bazılarını atacağım. Önce bir bakayım. Neler atacağım, neler atmayacağım. Birçoğunu da atacağım sanırım. Evet. Ay. Hadi bakalım doğaya.
He, fırınlar daha kısa.
Fırın mesela içi elli dokuz olduğu için mecbur buraya bir şey yapması lazım.
He, anladım. Tamam, tamam.
Çünkü buranın boyunu kurtarmak için.
He, tamam, tamam. Fırın havada yani.
Fırın bunun içine oturacak.
Tamam, bu havada. Hani şunlar, makineler yerde. Buna klapa koymuyoruz.
Aynı arkasına koymuyoruz. Sadece önüne koyacaksınız. Şu elli altı nokta dört yazıyor.
Zaten klapa diye yazıyor değil mi hepsinde?
Hepsini yazıyor.
He, klapa yazıyor. Tamam. Onu da anladım. Çok güzel.
altmış beş dolabımız var hocam.
altmış beş dolap hangisiydi?
Şu var ya.
Neredeki o?
Bu fırının yanındaki.
Ha, fırının yanında. Tamam.
Sondaki dolap.
Sondaki tamam. Alta koyduk.
Sondaki dolap.
Sırayla gidiyoruz yani.
He he aynen.
Tamam. Tamam.
altmış beş elli beş yine al.
Tamam.
Bu iki tane yan.
Tamam.
altmış bir nokta dört elli dört raf.
Tamam.
Bakalım.
Bardakları yıkamak.
Şuradan orta merkezi otuz olacak.
Dik koyacağım bunu.
Siz bunu dik koyacaksınız on santime.
Tamam, anladım, tamam, tamam.
Hocam. Nerede o?
Şu iki uzun. Şunlar var ya şu. Şunu ben hiç anlamadım. Tam ortasında olacak aslında bu işkence.
Tam sıfır olmuyor mu?
Sıfır olacak işte. Sıfır işkence bir de yapacak yer merak ediyorum. İki tane vida var.
Ama yine de
Şu sıfıra getireyim de. Hı, şöyle.
yaptın kasalarını. Ay çok güzel oldu. Evet. Şöyle. Şuralara bugün buraya altı metrekare mi? Üzerine şey neydi adı? Taşını getireceğiz işte. Şurada bir tane dolap eksiğimiz var. Her şeyi kendi kestirdi, ölçüp biçtik. Böyle de mutfak yapılabiliyor yani. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi fasulyelerin sırıkları, bambu sırıkları vardı. Onları yapacağım şimdi. Hemen yapayım. Bir tane yapayım.
Kaldıracağım. Kavanozlarımı yıkayacağım. Bayağı boşalttım. Evet. Bayağı boşalttım hatta. Şimdi şu masanın üzerini boşaltacağım. Hemen boşalt.
Tamam, çok güzel. Şimdi şey ver.
Oldu değil mi? Şunu sen açar şunu al.
Özgür gerçekten çok... Buraya koyabiliyor muyuz?
Yapıyoruz da yine.
Hani vernik dedi.
Köşelerine bak sadece.
Ama ben Özgür kapımızı falan yaparız.
Köşelerine.
Biraz beklesene bu.
Ama lavabo nasıl oldu?
Ay Özgür o zaten o kadar sev...
İstediğin lavabo oldu mu?
Evet bu.
Bu. Badem var, badem. Bir tane de küçük badem var.
Evet, evet. Hmm, evet.
Bir tane de küçük badem alacağım. Bir küçük badem alacağım.
Yıka onu.
Açacağım.
Hmm.
Açacağım orada.
Peki.
Açacağım.
İç bakayım nasıl içiyorsun.
Ee,
Hatta hayır buraya bitkilere, kabaklara al.